Niye kendi dedelerinizin, ninelerinizin başarılarına inanmak yerine sürekli gavurun başarılarını kafamıza kakıyorsunuz? Niye onların devlet adamlarına, önderlerine Büyük İskender, Büyük Petro, Aslan Yürekli Richard, Güzel Filip falan diyorsunuz da kendi dedelerinizin kimisine yaş, kimisine katil, kimisine harem düşkünü, kimisine hatta Kızıl Sultan ve hain diyorsunuz bu aşağılık duygusunu bize pompalayan birileri var. Gelişemeyelim, kalkınamayalım... ...hep onlardan isteyelim ve avuç para verelim diye. Onlar bizim NATO'daki ortaklarımızdır. Avrupa'yı da Amerika diyoruz adına. Özgüvenimiz arttıkça ve bir şeyler imal etmeye başladıkça da... ...ayağımıza çelme olanlar var, tanka olanlar var. Ama biz... Fatih'in torunuyuz. Zamanı geldiğinde gemileri karadan yürütmeyi bilirsin.